birkaç gündür bir tinerci var bu mahallenin eski tinercilerinden yeni çıktı piyasaya. Yıllardan beri Samsun'da tedavi gördüğünü biliyorduk. Dün çıplak vaziyette ya bayağı bir yani çıplak vaziyette burada dolandı yani. Elbiselerini falan çıkardı. Karşı aile apartmanı, biz burada esnafız. etik bir şey değil de onu Sayın mahallemizden, emniyet güçlerimizden yardım talep ediyoruz hani bu konu hakkında. Çünkü bizim ona Yapacağımız bir şey yok hani insan akli dengesi yerinde değil. Demin burada aile vardı. Çoluk çocuk gelip bu parkta şey yapıyor hani karşı aile parkta oturan bay bayan hani çok bildiğiniz gibi değil çıplak vaziyette geziyor adam. Elbise komple. plaj gibi yani komple. Yani ben utanıyorum söylemeye. O adamı ıı, artık tedavi tedavi ettirirler başka bir yere mi götürürler? Sıkıntı yani mahallemizde. Yukarıda oturuyor zaten kendisi. Tanınan bir kişi yani çıplak Ahmet böyle yani. Bu boyeşinler uğraşıyoruz yani öğrense gelse tiner verir yani hiç, bizim başımız belaya gider yani. Biz de tinel olduğunu bilsin, Emin Usta'yla kullandığımızı bilsin. Bizi sıkıntı yaşarız. Bir olayın o boyutu var yani. Adam sıkıntılı bir adam. Onun için Emin Usta dediği gibi yardım talep ediyor sayın valimizden. Emniyet bekçi hani veya buraya bir bekçi istiyoruz. O yani başka bir şey değil. Buraya bir parka bir bekçi lazım yani mahalle olarak. Bekçilerimiz Yani ona gücü yetecek bir şey de değil. Yani çünkü kendisi de yıllarca buralarda dolanıyor, yıllarca geziyor. Saatin bir ikisini düşünen rahatlık ama şimdi yine aynı piyasaya çıktı bizim Bizim için sanayi yolları çok rahatsızlıklı. Can güvenliğimiz yok. Akşamları geç çıkıyoruz gerektiği yerde. Yani 8 gibi falan çıkıyoruz. E buradan evimiz o tarafta. buradan geçmeye korkuyoruz. Aynı zaman ustamla bahsettiği gibi kiner bizim de ilgilerimizde biz de kullanıyoruz. Bilse ki bizim orada var. E, Tükanda bazen genç çıraklarımız falan var. Onları bıraksak hiçbir şey yapamazlar. Ha, biz beş kişi 10 kişi baş gelemeyiz ona yani. Öyle bir kapasitesi insana güc yetmesi mümkün değil biliyorsunuz. Sayın valimiz yani alsın abi buradan. Samsun'dan geldiyse orada mi var, akara hastanesi var. Ne varsa götürsün. Yani şey varsa bir zahmet el atsınlar yani. Bayağı bir çoğalma da var. Ya belli olmuyor ki geldi parkta soyunmuş gitmiş biz görmedik arkadaşlar videosunu falan çekmiş herhalde. Biz komple soyunur. Orası aile, buralar aile hep. Bura işlek mi? Hastane caddesi biliyorsunuz bura insan eksik mi çocuğunu adam parka getiremiyor artık. Bommuş parka bak. Çocuk eğlendireceği saatlerde hiç kimse yok.